Tedbirleri uygula, virüs ihtimalini sıfırla.
Sadece kendinizden değil, çevrenizdeki herkesten sorumlusunuz. Evinizde kalın.
Evde kalalım, sosyal izolasyona uyalım. Hem kendimizi hem de ülkemizi virüse karşı koruyalım.
Can sıkıntısı, solunum sıkıntısından iyidir.
Hastalık size bulaşmayacak şekilde davranmayın. Hastalık zaten sizde varmış gibi başkalarına bulaştırmayacak şekilde davranmaya çalışın.
Sağlık otoritelerinin tavsiyelerine uyalım, evde kalalım. Hem kendi hayatımızı hem de toplum hayatını koruyalım.
Salgın geçene kadar evinde kal Hollanda.
Kendi sağlığımız ve toplum sağlığı için evinde kal Hollanda.
Tedbir bizden, takdir Allah'tan. Evinde kal, önlemini al.
Kendi sağlığımız ve toplum sağlığı için evinde kal Hollanda.
Virüsün yayılmasını durdurmak ve sevdiklerimizi korumak için evde kal.
Sosyal izolasyona uyalım. Hem kendimizi hem de ülkemizi virüse karşı koruyalım.
Bu koronavirüsünü hep birlikte yeneceğiz. Lütfen evde kalın.
Kendi sağlığımız ve toplum sağlığı için evinde kal Hollanda.
Virüsün yayılmasını durdurmak ve sevdiklerimizi korumak için evde kalın.
Tavsiyem ve ricam sorumlu insan bilinciyle davranalım. Sadece kendimizi değil, toplumun tamamını hesaba katalım. Evden çıkmayalım, virüsü yaymayalım.
Havalar sıcak ama ben de dışarıya gitmiyorum. Ben de evdeyim.